Doktor Armin Müştak, dermatoloji uzmanı. Bugün sizleri başka bir yere götürmek istiyorum. Artık biraz iğnelerden, ne bileyim cilt bakımlarından, hastalıklardan, farklı farklı şeylerden biraz ayır, ayırmak istiyorum. Kendim de biraz e, hafiften başka yerlere yönelmek istiyorum. Evet, İran'ı anlatacağım. Ben biliyorsunuz İran asıllıyım ve otuzlu yaşlarda buraya geldim, Türkiye'ye geldim. Nereden bakarsanız yirmi dört yirmi beş yıldır Türkiye'de yaşayayım, yaşıyorum. Da bu konuda sizlere biraz bilgi vermek istiyorum. İran biliyorsunuz yedi sekiz bin yıllık bir tarihe sahip olan bir kadim bir e, topraktır. E, yazılı tarihi e, yani tarih sayılabilecek yani belgeler aslında dört beş bin yıl önceden başlıyor. Burada yaşayan halkların kökeni biraz Hindistan'a, biraz da Rusya'nın kuzeyinden göç etmiş insanlar. Teoriler bunları söylüyor bize. Burada bir halk veya bir medeniyetin şekillenmesinde rol oynamışlar. Tarihten başladım çünkü bizim İran'da yaşamak, tarihle iç içe olmak demektir. Siz mesela bir atasözü konuştuğunuz zaman bunun nereden bak bakarsanız bir üç dört bin yıl mazisi var. Dolayısıyla tarihe değinmeden olmayacak. Onun için biraz tarih konusunda konuşmak istiyorum. E, tarihi, yazılı tarih aslında Medlerle başlıyor. E, Medler e, dört bin yıl galiba öyle biliyorum ortalaması oradan başlıyor. Ardından Ahamenişiler geliyor ve Ahamenişlerin sonlarına doğru çok büyük bir devlet, Sirus gibi bir çok büyük bir kralı var. İlk insan özgürlüğünün işte şeyi var, tabelası var. O, o zaman bildirisi var aslında e, Sirus'un. E, ve Ahamenişlerin sonunda işte İskender İran'a teşrif ediyor ve maalesef e, büyük bir e, virane bırakarak Hindistan'a geçiyor. Bir istila yapıyor aslında. Bu istila yaklaşık iki yüz yıl sürüyor. E, Selokit dediğimiz e, İskender'in e, kalıntıları e, arkadaşları İran'da kalıyorlar, eski İran'da. Ve e, ardından işte Eşkaniler, Sasaniler geliyor. Sasaniler çok sanata meraklı, çok e, mimarlığa e, meraklı, e, heykel, heykelciliğe meraklı e, bir krallıktı ve tabii ki çok, İran o dönemde çok çok büyük bir e, toprak demekti. Mutlaka buna bakarsanız e, o zamana kadar Türklerden İran'da bahsedemiyoruz galiba. Eğer ha, eski bazı tarihçiler mesela efendim e, Sümerler e, olarak Türkleri, e, Sümerleri e, orijin gösteriyorlar ama o zamana kadar aslında bazı e, kaynaklar Şey diyor, Sasanilere kadar Türklerin girişine izin verilmedi İran topraklarına. Böyleymiş. Göç belki ondan sonra başladı belki de. Ve Sasani, Sasani Krallığı'nın sonunda Yazgirt, üçüncü Yazgirt döneminde işte Araplar İran'a giriyor ve sonuçta farklı bir dönem başlıyor. Bu dönem bir geçiş dönemi aslında. İran'da işte kimse artık Farsça konuşmuyor ve Araplar e, Arapçayı yayıyorlar. iki yüz üç yüz yıllık bir karanlık aslında bir dönemdir bu. E, Ve ardından e, İranlılar Arapçayı, yani o eski dillerini, Pahlevice dili tekrardan canlandırmak ve bu defa daha modern bir e, dil ortaya çıkıyor. Farsça, bunu e, Firdevsi gibi büyük şairler, e, Şahname gibi kitaplarla canlandırıyor ve neyse çok uzatmayayım, çok e, uzun yıllar devam ediyor. Orta çağlara e, geldiğimiz zaman e, Türkleri görüyoruz. Türkler e, Gaznevi biliyorsunuz, e, Gaznevilerle başlıyor e, hükümetleri İran'da ve e, hemen hemen şimdiye kadar Türkler hakimdir İran'da. dokuz yıl, dokuz yüz yıldır İran'da aslında Türkler hep hanedanlar veya hep krallıklar aslında Türktür İran'da. Ondan sonra Selçuklular var biliyorsunuz. Selçuklulardan sonra Cengiz teşrif ediyor. Bu defa üçüncü istila İran'da gerçekleşiyor ve maalesef birçok şehir, birçok insan burada zarara ve ölüme uğruyor. E, tabii ki istila dediğiniz zaman yani bir ülkenin e, bütün ne bileyim kültürel, ondan sonra tarihsel belgelerin yok olması, toplumunun alt üst olması e, ve bunların e, bugün şeylerini görüyorsunuz İran'da mesela. E, bugün İran'da bunların bir etkilerini görebiliyorsunuz. Mesela Tebriz dediğimiz şehrimizde, güzel şehrimde diyelim, çok küçük dar sokaklar var. Çok çok veya Tebriz savunma şehridir aslında. Çünkü Moğol istilasında ciddi bir şekilde savunma gösterdi. Ve düşmanı aslında o sokaklarda, dar sokaklarda bozguna uğrattı. E, ardından bir küçük erken dönem, modern, erken modern dönem Safavilerle başlıyor biliyorsunuz. E, Safaviler, e, ne bileyim Zendiye, ardından Efşarlar, ardından ne bileyim e, Kacarlar ve son modern dönem, yani yaklaşık bin dokuz yüzlerin başlarından itibaren şimdiye kadar diyelim bir modern dönemi var. E, Kacarlardan sonra birçok savaştan sonra e, İran Pahlevi dönemiyle daha farklılaştı, daha moderniteye adım attı. E, ilginç krallar Reza Pahlevi ki e, her ikisine Allah rahmet eylesin, Atatürk'le beraber model alarak Atatürk'ten Türkiye'ye gelip buradan e, Türk devrimlerini öğrenerek İran'da e, büyük değişimlere imza atan bir adam ve İran'ı işte mütehavvil eden veya değiştiren tamamen bir adam, bir e, padişahtır ve ardından da oğlu bin dokuz yüz yirmilerde, e, pardon bin dokuz yüz kırklarda özür dilerim, e, Muhammed Rıza Pehlevi Şah adıyla tanınıyor. İran'ı daha modern bir e, şeye kavuşturdu. Daha modern bir babasından aldığı bayrağı çok çok daha ileriye taşıdı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran halkı yaranan, yani Muhammed Rıza Pehlevi döneminde yaranan biraz baskın ve biraz boğuk bir e, sistemi istemediler ve yerine İslam Cumhuriyeti e, devrim oldu diyelim, ayaklanma oldu e, ve e, bir çeşit e, İslami e, devlet iş başına geldi ki buraya kadar e, tabii ki e, devam ediyor. Yani bunu demek istiyorum. Tarihte çok ciddi e, krallıklar görüyorsunuz. E, değişik değişik zamanlar görüyorsunuz. İran'ın stratejik bir, çok çok stratejik bir şeye sahiptir biliyorsunuz. Bir mevkiye, Türkiye gibi çok stratejik bir mevkiye sahiptir. Defalarca başkenti değişmiş. Tebriz, Rey, Erdebil, Kazvin, Meşhed, Şiraz, İsfahan ve Merağa bile galiba bir zamanlar başkent olmuş. Bu kısa geçişten sonra biraz daha coğrafyasını anlatayım. İran biliyorsunuz aslında yarısı çöl olan bir ülke. Çok büyük bir yarısı Deşti Kebir ve Lut Çölü dediğimiz bir yer. Tamamen kumdur. Bunun yanında iki tane platosu var. Alborz Sıra Dağları var. Alborz yukarıda ve Zagros kuzey batıdan ta güneybatıya kadar, batıya kadar diyelim devam eden birkaç göl var içinde. Küçük Urmiye Gölü yakında biliyorsunuz birkaç yıl önce maalesef kurumaya başladı ve şu ana kadar kurudu ve bitti. Hazar Gölü var yukarıda. Rusya ile Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan bunlarla ortaklaşa kullanılan bir göl ve Körfez, Persian Gulf dediğimiz, yani Fars Körfezi, e, haritalarda öyle geçer. E, biz Anadolu'da ona Basra Körfezi diyoruz. Bu aslında Pers, Persian Gulf dediğimiz çok çok hassas e, ve çok çok e, önemli bir e, ekonomik olarak İran'ın dünyayla e, bağ kurduğu bir e, diyelim ki yoldur, deniz yoludur. Hormuz e, Boğazı'yla e, Hint Okyanusu'na e, yol buluyor, açılıyor. Yönetim şekline gelirsek tarihine bakmamız gerekiyor yine. E, çok çok ciddi krallıklar, hep bir şah var e, ve onun altında bölgelere bağlı küçük şahlar var. Biz bu sisteme şahenşahi diyoruz. Yani şahlar ve üstlerinde bir başka bir şah. Bölge bölge farklı farklı şahlar e, söz konusu olmuş. Onların da altında tabii ki Muluku Tavaifi dediğimiz birçok e, feodal aslında e, ağalar veya ağalık sistemi ya han diyoruz İran'da. Bunlar hüküm sürmüşler. Ta ki e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda dediğim gibi bir devrim sonucunda İran e, krallığa e, son verdi, İran halkı diyelim ve e, bir cumhuri veya bir demokratik bir sisteme geçmek istedi. E, tabii ki burada da farklılaştı, olay farklılaştı. Şimdi e, daha yakından izleyebilirsiniz. E, biraz şeriat, biraz İslam e, dininin e, hükümleri işin içine girdi ama hala parliman var. Eskiden de yani iki yüz üç yüz senelik bir parlimanı var, bir meclisi var. Hemen hemen Türkiye çok benziyor İran. E, ve bunu söyleyeyim, yani İran ve Türkiye aslında birbirlerine benzeyen, inanılmaz benzeyen iki komşu. Sonuçta Selçuklular, Büyük Selçuklular ve onların devamı Anadolu Selçukluları biliyoruz tarihinde de bu şekilde geçiyor. Ve daha sonra İran'ın e, Şia dinine geçmesiyle birlikte, mezhebine geçmesiyle birlikte e, ayrılmışlar. Yani Moğollardan sonra e, bunlarda bir ayrılık olmuş ve e, bir e, kız ablayla aslında bir kardeşin yan yana duruşu gibidir. Çok benziyoruz birbirimize. Yemeklerimiz benziyor. Yani İran Türkleriyle tabii ki. Tabii ki Acemler de var, Farslar da var ama biz e, Türkler, Azerbaycan Türkleri aslında bir tampon görevi yapıyorlar. İki ülke arasında ikisini birbirine yaklaştırıyor bunlar ve inanılmaz e, rol oynuyorlar iki ülkenin arasındaki e, ilişkilerde veya ticari işlerde, her şeyde Azerbaycan Türkleri, yani bizler çok büyük bir rol oynamışız iki ülkenin arasında.
Ee, hükümet ve siyasete çok girmek istemiyorum. Çünkü hükümet ve siyaset İran'da farklıdır. Ee, biliyorsunuz çok e, birçok kişi teyit ediyor ve birçok kişi te- teyit etmiyor. E, maalesef. Onlara bırakıyorum. E, hukuk sistemi e, hukuk sistemi aslında eskiden e, Fransa ve İsviçre'den gelen kanunlarla e, bir hukuk, bir anayasası dizayn edilmişti ama e, İslam Cumhuriyeti'nden sonra İslami hukukta buna, İslami kanunlarda e, bu hukuka eklendi. Dış ilişkilerinde de e, son yıllarda son derece, yani kırk yıldan beri diyelim ki ambargo altında olan bir ülke. Çeşitli nedenlere bağlı. Doğru mu, yanlış mı bunu ben karar vermeyeyim ve burada söylemek istemiyorum ama e, zor bir, e, yani dışarıyla zor ilişkiler her zaman sürdü. Bunun nedenini de bilmiyorum ama e, iyi ilişkiler e, icat etmesini veya bina etmesini temenni ediyoruz İran halkı olarak hepimiz. Ya keşke daha iyi bir ilişki dünyayla kurabilse, batıyla, doğuyla, her yerle, e, özellikle komşularla iyi bir ilişkiler içinde olsun isteriz. Ee, ekonomik olarak İran e, daha çok e, Pahlevi döneminde, yani Rıza Şah ve Muhammed Rıza Şah döneminden e, başlayarak daha çok e, petrola, yani petrolün keşfi bin dokuz yüz onlarda olmuş İran'da ve ardından da İngiltere, e, biliyorsun İngilizler İran'da, İran'ın güneyinde e, Körfez'e yakın petrol çıkarıyorlar ve ardından e, İran'la ortaklaşa devam ediyor bu olay. Rıza Pahlevi Birinci Dünya Savaşı'nda e, petrol parasını aslında veya petrolden alınan payını artırıyor İran'da İngilizlerden. Ve bunlar bin dokuz yüz kırk dörtlerde, kırk üç kırk dörtlerde bu arkadaşlar daha sonraki yıllarda Rıza Pahlevi'yi, Rıza Şah Pahlevi'yi İran'dan aslında sürgüne gönderiyorlar Güney Afrika'ya. Ve oğlunu ne kadar istemeseler de Muhammed Rıza Pahlevi işin başına koydular ve bu şekilde e, İran'ın yeni dönemi başladı dediğim gibi ve e, petrol e, ön plana geldi ekonomide. Petrol çıkmaya başladı. Bunlar sattılar. OPEC kuruldu. E, oradan parayla e, çok çok ciddi petrol satarak e, şey geldi işte, e, para çok geldi. E, ve İran'ın modernizmi birdenbire tetiklendi ve İran Batı'yla e, paralel olarak büyüdü. Çok ciddi, belki YouTube'larda izliyorsunuz, bu filmlerde izliyorsunuz. Çok ciddi ciddi e, şeyler görüyorsunuz. Ben o zamanlar hatırlıyorum, yani on iki yaşındaydım.
Evet, konu uzadı ve biliyorum çok çok konuştum. Kusura bakmayın ama biraz bunları paylaşmak istedim sizinle. Gelecek filmlere hoşunuza giderse bu konular, onlar hakkında bilgi vermek isterim. Gelecek filmlerde işte biraz kültüre, biraz e, İran'ın e, tanınmış simalarına, ne bileyim e, din konusuna, tarihteki bazı e, konularına, İranlılarla e, görüşmelere, hepsine yer vereceğim. Yavaş yavaş konuşacağız ve e, Türkiye'yi de Farsça olarak e, tanıtmayı e, planlıyorum. Farsça dili bilenlere Türkiye'yi tanıtıyorum her yönüyle. İki ülke arasında her zamanki gibi bir e, aracı olarak, bir sefir olarak e, rolümüzü devam ettirmek istiyoruz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.